A B B T V ekranlarına ve Lezzet Durağı programımıza hoş geldiniz değerli izleyenlerimiz. Bu haftaki Lezzet Durağımızda Ankara'nın o meşhur mis gibi lezzetli yaprak dönerinin nasıl yapıldığını ve hikayesini ustasından öğreneceğiz. Biz hazırız. Siz de hazırsanız hadi başlayalım. yetmiş yıldır Ankara'nın en iyi yaprak dönerini yapan adreslerden birindeyiz. Ustalarımız içeride bizi bekliyor. Hadi gelin şimdi hep birlikte bu lezzetin nasıl yapıldığını öğrenelim. Tarihi Ankara dönerinin yapımı için artık mutfağa girdik. Etlerimiz hazır. Ee, şu anda ustalar onları büyük bir incelikle gerçekten nakış nakış işliyor tabiri caizse. Şu an etler yufka gibi inceltiliyor, sinirlerinden ayrılıyor.
Şimdi bu, bu sinirleri ayıtlama, ayıtlamasak müşterinin dişine değer o sinirler. Bir tane sinir aradaki sinirlere dahi ayıtladık. O bana atıyor. Ben de yavaş yavaş ince ince yufka gibi açıyorum. Bunları sonra salam iki salamura yatırıyoruz. Bir gece yatıyor. Tuz, domates rendeliyoruz. Ayaş domatesi. Bakır kazanımıza yatırıyoruz tepsimize. Bir gece dinleniyoruz.
İçinde hiçbir katkı maddesi yok.
Hiç yok, hiç hiç.
Neredeyse anam babam usulü. Değil mi?
Evet. Bu etin kendi yağı. Bunu kömürde verdim pişiyor. Et daha hafif yağsız oldu muydu kuyruk yağı. En güzeli kuyruk yağıdır. Söylüyorum size on kiloya bir kilo kuyruk yağı gidiyor. Danadan yapıyorlar. Evet, Ankara'da danadan yapan dönerler var. Bazen iyi döner yapanlar da var ama bunun yerini tutmaz. Baharat yok, ekstra bir şey yok. Bak size söylediğimiz gibi her şey meydanda. Şimdi terbiyemiz, marinamızı yapıyoruz. Bakın tuzlu domatesimizi altına yapıyoruz bakır tenceremize. Yavaş yavaş görüyorsunuz. Kalayı olmuş bakır tenceremizde. yirmi beş sene, yirmi beş yirmi yedi sene insanlar o üç sefer beş sefer ayrılıp boşanıyor. Biz bir türlü ayrılamadık da boşanamadık da. Beraber geçinip gidiyoruz.
Baba oğul geçinemedi, biz geçiniyoruz.
Kör topal.
Niyeyse anlamadım.
Kör topal geçinip gidiyoruz.
Dizdikten sonra bunu güzelce meşe kömüründe yakmış ocağımızda ateşle buluşturacağız. Ondan sonra da servise sunacağız.
Şu an dönerimiz takıldı ve meşe odunu eşliğinde pişirmeye devam ediyor. Kolay gelsin.
Hoş geldin, buyurun. Bu işi abimden devraldım. Aşağı yukarı kırk beş elli seneden beri bu işi yapıyorum. Bir kere bir severek yapıyorum. Bu meslektir. Yani vatandaşa iyi düzgün bir yemek yedirmek, damak tadı vermek. Bir de heves, bir de mesleğim.
Sizin özelliğiniz burada sadece ekmek arası olması.
Ezelden beri ekmek, garnitürde soğan, maydanoz, domates. Başka hiçbir şey kullanmıyoruz.
Buradan gittikten sonra mesela şehir dışından sizi duyup gelenler var mı?
Var. Bilakis İstanbul ağırlıklı.
Ve mis gibi yaprak dönerimiz hazır. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Tarihi işletmede aynı zamanda köfte de yapılıyor. Bu köftenin lezzetinin sırrını Kazım Bey yanımızda. O bizimle paylaşacak.
Bu bizim Ankara köftemiz. Erkek kuzunun kaburgalarından yapıyoruz. Baharatsız et, minimum ekmek, başka bir şey yok.
Normalde mesela koyun kuzu eti kokuyor derler. Hep gerçekten.
Kokmaz. Erkek kuzu kokmaz. İşte o halk arasında yanlış bir tabir. Kokmaz. Ustalığını iyi yaparsanız kokmaz. Her yerden geliyorlar. Ankara dışından çok. Hatta Avrupa'dan gelenler var.
İnanılmaz lezzetli. İçerisinde hiç baharat yok ama ağzınızda dağılıyor. Gerçekten bu lezzetleri tatmak için herkesi bu tarihi mekana, tarihi işletmeye bekliyoruz. Ankara Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Daire Başkanımız Sayın Seyfettin Aslan ve Ankara'nın tarihini en iyi bilenlerden olan e, şehir araştırmacısı ve birçok e, yazılı eseri bulunan Sayın e, Abdülkerim Erdoğan bizlerle birlikte. Ben sözü Sağlık İşleri Daire Başkanımız Sayın Seyfettin Aslan'a bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ankara'mızın kalesi, kale içerisinde de Kınacızade Konağı çok önemli bir noktada. Beslenmede esas şu: Türk insanı daima hayvansal proteinlerle bitkisel proteinleri karıştırmış ve birlikte tüketmiş ve çok iyi bir beslenme kültürü geliştirmiş. Mesela e, tarhana çorbası bizim geleneksel çorbalarımızdan bir tanesi. Tarhana çorbasının esası buğdayla yoğurdun karıştırması. Yani bitkisel ve hayvansal proteinlerin karıştırılması. Aynı şekilde mesela ço- tarhana çorbasının bir benzeri de bulgur pilavı yanında mutlaka ayran.
Ayranın yanında da taze soğan. Gene aynı mantık ve ona ilaveten gene pekmez. Beslenmede esas bu. Kaygusuz Abdal'ın şiirlerinde rastlanan yemek isimleri hemen hemen günümüzde tamamı yaşıyor. Çok ilginç.
Evliya Çelebi bin altı yüz kırk sekiz yılında ilk defa Evliya Çelebi'den duyuyoruz biz Ankara pastırmasının meşhur olduğu. Ankara tarihi ve kültürü üzerine araştırmalar yaparken bir şey dikkatimi çekti. Etlik. bin dört yüz altmış üç tarihli e, tahrir defterinde şöyle bir ifade var. Kış için etinden kıyma, kavurma, pastırma ve sucuk yapılan semiz hayvan. Hayvana etlik hayvan denilir.
Evet.
Bir de sucuk, pastırma ve sızgıt cinsi yiyeceklerin saklandığı yer. Evliya Çelebi Beypazarı'na uğradığı zaman da farklı bir anlatımı var. Evvela bağ ve bahçeleri gayet çoktur Beypazarı'nın. Bostanlarında bir çeşit kavun olur ki lezzetinden adamın dimağı iki parça olur. Ve bir çeşit yeşil renkli armudu olur. Bir yuvarlak dördü beşi bir okka gelir. Yani dört tane armut bir okkaya gelir diyor. Asitaneye yani İstanbul'a nice yüz bin kutu armut pamuklar içinde hediye gider. Günümüze yetişmeyen bazı şeyler var. Mesela o günden bugüne salnamelerde bahseder. Buğday, arpa, pirinç. Ankara'nın pirinci meşhurdur. Ama var mı başkanım Ankara'dayken?
Maalesef.
Sadece Nallıhan'da deneme yapıyor. Ankara yine Fatih döneminden itibaren Ankara Sancağı Tahrir Defteri'nde Ankara şehrinin meyvehanesi olan Kayaş bahçeleri. Demek ki her çeşit meyve üretiliyor orada. Ve ceviz hacminde vişneler. Ceviz büyüklüğünde vişne. Trenle diyor bunlar İstanbul'a gönderilir ve yüklü miktarda akçe gelir diyor. Ankara höşmerimi Kazan'ın köylerinde yenir. Ha, oradan gittim Ankara'nın baklava, meşhur baklavasını Gölbaşı'nın Veli Himmetli köyü var. Baklavayı orada tattım. Ankara'nın somunu vardır, taş fırınlarda yapılır. Bugün yapan köyler var. Çubuğun köylerinde var. Elmadağ'ın, Mamak'ın köylerinde var.
Bir ara bana burçaktan bahsetmiştiniz.
Heh, ha tamam hatırla, doğru.
Burçak çorbasından bahsetmiştiniz. O bence Ankara kültürü için önemli diye düşünüyorum.
Efendim, Hacı Bayram Veli Hazretleri, e, Somuncu Baba Hazretleri hayattayken Somuncu Baba'ya diyor ki hünkârım, üstadım, sultanım, ben Ankara'ya gidince ne işle uğraşayım?
Evet.
Hiçbir iş bilmem ki. Müderris diye, profesör diye. Burçak ek biç. Ben burçak biçiliyor. Ekim yapılıyor. İmece usulüyle, imece usulüyle biçiliyor. Ve burçak çorbası ikram ediliyor misafirlerine aşevinde. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin hemen camisinin yanında imareti de vardı. Yıkıldı. Orada gelene gidene E, Allah rızası için ücretsiz burçak çorbası ikram edilir. E, onun için tekkeyi bekleyen çorba içer diye bir atasözü var.
Ankara'da bir iftar sofrasının başından sonuna e, bir kaynakta rastladım. İnşallah ileriki programlarımızdan birisinde böyle bir konakta Ankara iftar yemeğinin başından sonuna nasıl şekillendiğini, yeme sırasını e, hep birlikte yeniden paylaşalım e, dilerim, isterim.
Evet, evet. Evet, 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 evet. Yani yani inşallah.
İnşallah böyle bir programda buluşmak üzere diyelim.
Evet. Yaşadığımız şehire dair birçok bilgi verdiniz bize. Bilmediğimiz şeyleri öğrendik aslında bir yerde de. Ee, size de çok teşekkür ediyoruz başkanım. Size de vakit ayırıp katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Programımızın sonuna geldik. Ee, bir başka lezzet durağında daha görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.